He.
Oradan.
O şekilde de yapabiliriz yani.
Evet evet aynen öyle.
Sizler de.
İnşallah başkanım.
İyi hadi Allah kolaylık versin. Tekrar Bunlardan faydalanabiliyorlar. Hikmet sen ne yapıyorsun? Köye gidip geliyor musun? Köyde kimse var mı? Arkadaşlar malumunuz Türkiye'de iki milyona yakın görme engelli vatandaşımız var. Adıyaman'da da iki bine yakın var. Tabii bu e, vatandaşlarımızın, bu görme engelli e, kardeşlerimizin e, özellikle e, Kütüphaneler ve Yayımlar Genel Müdürlüğü'nün e, yayınlanmış olduğu o siteden e, sesli, sesli kütüphane diyoruz daha doğrusu, sesli kitap okuma sisteminden üye oldukları takdirde bu şekilde yararlanabiliyorlar. Biz de bilişim altyapısını arkadaşlarımız sağ olsunlar hazırladılar. Dolayısıyla e, onları bu şekilde bu hizmeti onlar için gereken her türlü hizmeti yapmaya çalışıyoruz. Ben özellikle bu görme engelli vatandaşlarımıza e, Cemil Meriç'i örnek almalarını istiyorum. Cemil Meriç malumunuz otuz sekiz yaşından sonra gözlerini kaybediyor. Dünya çapında bir entelektüel, bir aydınımız, münevver bir insanımız. Aslında e, çok da e, değerini bilme noktasında bir zafiyet içerisindeyiz. Onun otuz sekiz yaşından sonra, görme engelli olduktan sonra e, gerek çocukları, kızı özellikle Ümit Meriç e, ve gerekse talebeleri tarafından kitaplar getirtiliyor. Ve o kitapları dinleyerek o görme engelli olduğu halde on iki ciltlik bir külliye hazırlıyor. Düşünün. Dolayısıyla burada görmemek bir engel değildir. Esas engel olan beyinsel engeldir. Dolayısıyla e, görmeli, görme engelli e, vatandaşlarımızın, hemşerilerimizin Cemil Meriç'e özellikle örnek almalarını istiyorum. Ve çok şükür burada da görüyoruz, o azmi de görüyoruz. E, biz de burada dediğim gibi bu şekilde başladık. E, İnşallah bunun devamı gelecek. Elimizden geldiğince e, engelli vatandaşlarımıza her türlü hizmet yapmak için e, gerekeni yapacağız. Burada direkt internetten de başvurabiliyorlar. Bizim sisteme de e, yüz elli üçten de başvurup e, şey yapabilirler. Direkt e, bize başvurup buradan bu hizmetten yararlanabilirler.
Peki, teşekkürler, sağ olun.
Biz teşekkür
Divan kaydı bikin. Köyde mi?
He.
Şu an valla babam gidip geliyor işte bağ bahçe için.
Bağ bahçe.
Yani dayılarım.
Bir gün bağ bahçeye gidelim ya.
Gidek başkanım.
He, ne var? İncir.
Fıstık, in- incir var, üzüm var, fıstığı var.
Bağpınar inciri çok güzel ha. Bağpınar inciri çok güzel. Fıstığı da çok güzel.
Oo, aynen öyle.
Daha zararına. Bana tabi çave xorunna ve neseve yıkıl ve üye ve bana bak kitaba.